Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. İkinci bölümündeyiz. Yanımızda Alper diye bir arkadaşımız daha var.
Ben geliyorum.
Neyse, gelin hadi başlayalım.
Kaptan hadi gidelim.
En son şeyi bitirmiştik.
Arkadaşlar
Kaplumbağa köyünü. Şimdi şeye gidelim. Geldik. Saklambaç oynayacağız arkadaşlar.
Aga benim gitmem lazım. Kapının açın ben kapının lazım falan bitiyor.
Hadi gidin.
Ben gideyim siz zaten.
tamam ben de geldim. Bu arada hani arkadaşlar şimdi 13 oynadığımızda yani
Nexus istasyonunda ne yapmak istediğinize siz
Aa, reklam.
boş geç.
Neyse. Saklambaç oynayacağız. İlk ebe kim olacak?
Ben olmam.
Ben de olmam. Ebe değilim.
Ebe değilim. Olmam mı söyleyeyim?
Ebe değilim.
Neyse arkadaşlar.
Ebe değilim.
Ebe değilim.
Ebe değilim.
Ebe değilim.
Tamam, Sıtave olacak.
Tamam. Ben gidiyorum.
Başlangıç yerine gelsin bir erkek.
1, 2, 3 herkes saklansın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 10, 11. Mavi mavi gelsin gelsin gel. Her yer her yer.
Arkadaşlar mükemmel yere saklandım.
İnşallah bu önüne
İlk bulunan ebe oluyor. Allah. Allah.
Bir sanki vardı burada. Neyse buradan gideyim. Aa bir reklam izliyor.
Biri ölmüş.
Evet, kim bu?
Hemen üçümüz varız.
Kim bu?
Demek ki ben ölmediysem Alper ölmüş.
Ben öyle değilim.
Nasıl bu kim?
İsmi ne onun? Gözüküyor mu?
Oha falan yazıyor.
Tamam, Alper o.
Nasıl ya? Tamam neyse arkadaşlar da. Yürü merdivenden Allah.
Şimdi şöyle hala burada gözüküyor. Ama pardon, çok pardon. Kaptan var benim.
Yo yo. Benim kanalımın ismi ise ya. Ya biliyorlar ismimi.
Ha.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Az önce sen benim yanımdan geçiyordun. Ben de tam o sıradan saklandığım yerden çıktım.
Ben öldüm.
Ciddi misin? Sen var ya tam benim yanımdan geçtin. Bakma ama niye bakıyorsun ekranıma? Şey oldu.
Tamam.
Sen tam benim yanımdan geçiyordun. Alper'in öldüğü yerin yanındaki çimenin içine girmiştim ben çimen olarak. Sonra şey oldu. Ben bir anda çıktım fırladım. Sen o sırada çıkarken beni görmedin.
Ben doğduğum gibi kaçtım ha.
Yani neyse ben gidiyorum. Çünkü
Ama ben daha demin Alper'i gördüm sayılmaz mı?
Ama kaçtım.
evet ama yo.
Ama tam görmedim.
Hayır, tam gördüm.
Bir dakika hemen geliyorum.
Ama belirsiz.
Arkadaşlar konuştuk. Alper ebe olacak. Ya öldü ama ne de olsa gördü tabi ebe. Yani sonuçta şey olacak.
Ben benim öyle çıkmıyor.
Hemen geliyoruz. Burada kalın.
Kısa bir Allah.
Geldik arkadaşlar. Alper hadi say.
Sayıyorum bir bakın.
Gel kaça koyalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Sana gel.
Ben başka bir yere bakıyorum.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Birazcık yavaşla çünkü benim yerim uzak. Of. Bir 30'a kadar saysana.
Ya ama ben siz gelince başladım.
Yok.
Saymam ya. Başladık.
Bir dakika.
Beni asla bulamayacaklar.
Beni de asla bulamaz.
Bakalım.
Ne oluyor ya, dışarıda sesler var. Biri para topluyor.
Nerede bu? Ah. Aa, kaplumbağa. Kaplumbağa. Şimdi mi? Ah. Uy, çok güzel.
Allah.
Sen
Hayır. Çok imkansız bir yere saklanmadık. Bulunur. Çok dikkat edildi mi? Bulunur.
her şeyi bulursan.
Ne oluyor ya, dışarıdan ne sesler geliyor?
Hadi.
Allah Allah, dışarıdaki sesler de bir gitmedi. Sen görüyor musun ebeyi?
Evet.
Ben de görüyorum. Yani ismini görüyorum daha doğrusu.
Burada.
Aha.
Bak ne o?
Aa, koşuyor.
Ya benim oyun yürümüyor ya.
Donuyordu. Bir dakika hemen geliyorum. Geldik. Hala bulamadım. Pes et istersen.
Evet. Pes etmeyecekmiş baksana.
Yanına geliyorum Sıtave. Sen misin?
Evet.
Allahu Ekber.
Ya bu niye şey yapıyor?
Ya bu niye böyle oluyor? Adam akıllı bir şey dönüş. Oha, bu değil.
Şunu al. Şunu alacağım.
Yok bu. Dur bekle. Heh, tamam.
Ya bununla çıkamazsın.
Oh, arı üstüme atladı, öldü.
Ya bu olmaz.
Aha bu. Neredesin? Şu.
<laughs>
Aa, sinirlendi.
Allah kahretsin. Gel lan buraya.
Bana gördüm.
Ya. Gel buraya. Gel buraya.
Kara gördüm. Gördüm.
Ya of ben ebeyim. Hadi gidiyorum ben.
Hadi başlangıç yerine. Beni gördün de ben bilerek gittim. Hadi Sıtave say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Allah. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Allah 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 Allah. Ben bir bebek görüyorum bu arada.
Hayır öyle yok.
Yok mu? Aa, bu değil mi? Olması lazım. Bakayım. Bir git ya.
İçeride. Bakayım.
Bir tane var bugün de.
Ya
Şuradan görmem lazım şu an.
ben neyim Abi çok güzel bir saklanma yeri buldum. Gram bulamazsın. Abi zıplamasaydım. Sen bu arada var ya, ben senin yakınlarında bir yerdeydim. Kaplumbağayla uğraşıyordum. Sen beni görmedin.
Dur o zaman oraya geleceğim. Hadi lan.
Orada biri var. Görmelisin. Görmüyor musun? Yakınlarında Alper vardı. Şelalenin orada galiba.
Orada kelebek yok ki.
Var.
Yok.
Var. Oyunun kurallarında böyle bir şey belirtmedik. Neyse.
Siz neredesiniz ya? Ya daha demin çıkıyor ya. Neyse ben bakayım.
Beni bulabileceğine helal olsun. O kadar gizli bir yer.
Pes et bence.
Bence de. O kadar çok güzel oluyor ki.
Ama gönüllü biri ebe olabilir.
Ya bir git. Hala mı saklanıyor?
Bence suyun altındaki mağaraya bak.
Ama yok muydu?
Ben seni görüyorum şu an.
Oha, inanılmaz bir yere saklanıyorum ben.
O zaman burada.
Hayır, sana çok uzayım ama görüyorum. Suyun içine girdin. Bir de çıkıyorsun. Çıktın.
Oğlum sen gitmedin mi?
Evet. Neyse ben dolaşacağım ya. Sıkılmasınlar. Ha şöyle bilinmedik bir şeye dönüştüm. O objeye.
Burada mı?
Oğlum sen saklanma.
Ya neredesiniz ya? İpucu var mı?
İpucu yok. Yani ben vermeyeceğim. Hayır ya.
Suyun içindeki şeye bakın, burada aşağı iniyor.
Gel. Saklanıyoruz acaba? Ah! Ya neredesin? Ben de kaçtım.
Abi ben ciddi olamam. Hayır ya. <laughs> Tamam beni buldu, geçin.
Allah Allah. O da sizi çok. Ciddi olamazsın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkası son sıra saklanmayan ebe. Elimdeki her şeyle bulacağım. Abi isim gördüm. Burada bir şey vardı. Abi az önce biri gözümün önünde şey açtı ya. Tamam, nerede olduğunu biliyorum. Abi inşallah buradadır ya. Ha bu. <laughs> Aa, be.
Ya.
Bak küçük.
Orası da aldım ben. Bir dakika.
Bak senin ben üstündeki adadaydım o şeyde. Sonra emoji şeyi çıktı. Sonra dedim herhalde bu şeydir. Şeyi kurtardı tabi ayıyı. Şey değiştirelim mi? Anlayın. Harita.
Tamam. Kar Vadisi yapalım.
Ama orası çok uzun, çok şey ya. Boş verin. O da çok şey.
Futbol oynayalım bu sefer hadi.
Tamam hadi futbola gidiyoruz.
Biraz ben çok kötüyüm ya.
Kabul etsin herkes.
Birinize
Herkes tek ol. Ben hakem olayım. İki yapalım.
Hayır ya. Tamam neredesiniz?
Herkes kale maç yapalım.
Neredesiniz? Birinin
herkes saç ya.
Alper'in interneti kopmuş.
Ya çok kötü ya.
Hayır
Ha. Dur ben de kutu açacağım. Mustafa sen ne açıyorsun? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Oy, El Primo şeyi çıktı abi, bu çok iyi ya. Ben bir daha açacağım, bismillah. Abi bu şey ya, bu kötü. Neyse. Abi bu çok iyi ya. Ben bunu kullanacağım.
112 çıkarmak istemiyorum. Nereden çıkarıyorsun?
Ben Mike Tyson olacağım abi.
Neredesin baba?
Sen neredesin asıl?
Sen şey misin? He, gördüm seni.
O ben değilim. Ben El Primo maskeliyim.
Oo.
Ben şunu çıkaracağım ya. Kötü.
112 çıkmıyor.
Kafatası mı? Git ben çıkar verem.
Heh şurada.
Ben senin soğan.
Soğandan yaptım, çok havalıyım baksanıza. Hadi ben gidiyorum.
Ben bu takımı yok.
Gelin.
Neredesin oğlum?
Futbol beni takip edin.
Ha şuradaydım pardon.
Şöyle bir ağaç olsam da görseler beni. Abi dur bekle bir.
Ha evet gördüm seni tamam. Allah pardon pardon. Hüseyin.
Ya ne Hüseyin'i?
Musa.
Tamam takip edin. Ya normalde işte ismimi. Gelin.
Acaba üstünde ne var?
Ha tamam aynen.
Ben gördüm tamam burası.
Gelin.
Hoppa. Hop. Hadi kıyafetimizi giyelim. Ben mavi takım olacağım.
Ay ya. Ya baba bici bici.
Neyse ben çıkarım.
Top büyük olacak.
Lan.
Şu kalede şöyle olacak. Çık.
Tamam mavi şey.
Çıkın.
Hadi Alparslan.
Ben şeyim. Ben toplam geliyorum.
Sen kıyafet aldın mı?
Sen. Evet ben aldım. Hadi.
Ama
Spikerlik de yap. Spikerlik de yap.
Tamam ben yapacağım.
Hadi 3, 2, 1. Başla, ben başlıyorum.
Şimdi İtalya vurdu. İtalya devam ediyor. Burak arkasından geliyor.
ben görmüyorum.
Ben de göremiyorum ya. O şey oluyor. Ben
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika kale küçük.
kale yo büyük bende. Ya bende çok kötü ping var.
Şimdi Trabzon boş kaleye atamadı.
Ya çok küçük kale.
Ya bende büyük.
Bende de büyük.
Hadi. Abi ya o nasıl çıkarma öyle?
Trabzon çıkardı.
Hadi.
Ve gol oldu.
Aa bana vurdu hocam. Faul yok mu?
Gol.
Lan foul diyor hoca. Bak daha da vuruyor hoca.
Tamam. Yanlışlıkla bir dakika. Kaleye büyütebilir miyiz?
Aa gol attı.
Bir dakika, kaleyi büyütebilir miyiz?
Gel gel büyütmeye gidelim.
Ben büyüteyim mi?
Ha doğru.
Verdim.
Topu küçülttün. <laughs> Ha büyük oldu. Kaleler yine şey.
Hayır.
Burası izleme yeri.
Top ev oldu.
Aa! Nasıl oldu?
Sen bastın gittin.
Ve 1-1 devam ediyor.
Hayır sıfırdan başlıyor.
Mücadele.
Ve yeah!
Hala vurdu.
Şöyle Igor.
Daha vurdu.
Lan. Ne?
Daha vurdu. Gol.
<coughs> Ben başlayacağım dur.
Sayın seyirciler.
Dur! Ben kırmızı takımım, sen mavi. Yer değiştireceğiz.
Ha?
Hadi 3, 2, 1. Hayır!
Hala vurdu ve yoldan çıkardı. Hala vurdu.
Abi üst direk.
90'ın direği. Çıktı.
Oy o fake ne?
Uy, çok güzel fake attı Talha.
Aa hocam bana vuruyor. Ama avantajı oynayıp. Oy. Fake attım fake.
Nasıl?
Ve gol.
Başlayacağım mı? Oha vuruyor. Başla.
Top şu an ben bilmiyorum.
Şu an vuruyorsun topu. Gol atıyorsun.
Talha topu geri attı. Ve
Hadi. Hadi.
Talha vurdu.
Havadan. Oy. 3-2.
Ama top çok kötü geliyor bu arada.
Talha vurdu. Vurdu, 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 gol.
Bekle ben değmedim. Bak. Hocam bana vurma lan. Vurma.
Gol.
Hayır. Ya bak daha da vuruyor ya. Ya bak.
Gol. Bak. Oğlum internet çok güzel.
Oha!
Gol. Ya bir şeyler oldu. Kaleler küçüldü.
<laughs> Lan kaleyi.
Kale küçüldü.
Kaleler küçüldü.
Ama neden?
Çok küçüldü.
Kafa topuna dönüştü oyun.
Niye bu kadar küçük kaleler?
Lan oğlum. Aa, oy.
Top büyüdü.
Neden?
Ya oğlum oynama lan şunun ayarlarında.
Tamam, şimdi biraz eğlenceli.
Lan ne oluyor? Ya abi skorlar he bozulmamış iyi. Duvara tosladım. Ya şu sıçrama özelliği olmasa ben bitmiştim. Kusura bakma. Ay uç karısı. <laughs> Ya.
6-5.
Oha direkt ya. La topçu. Aa, ben çıktım yanlışlıkla. Kendisi al.
Bir anda kaleden tükürdü. Ve büyüdü.
Ya abi yapma şunu ya. Aa. Arkadaşlar Sıtave'nin telefonunun şarjı bitti. O yüzden videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yok. <laughs> Neyse, hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ve bay bay.
Abone.